İfadenize göre e, Yunan hükümeti, yani Yunanistan, Batı Trakya'daki Türk nüfusun çoğalmasına, Yunanistan'daki genel nüfus e, oranına göre etkin bir yere, güçlü bir yere gelmesini istemiyor. Hep çok azınlıkta kalmasını istiyor.
Evet ama burada Yunanlı'nın yanlış bir hesabı var. Yunanlı böyle düşündü ve Avrupa'ya gönderdi. Fakat Batı Trakya Türklerine en güzel bir şey yapmış oldu yani. Eğer Batı Trakya Türkleri Batı Trakya'dan, Batı Trakya'dan çıkıp Almanya'ya gitmeselerdi bu Batı Trakya Türklerine uygulanan haksızlıklar dünya kamuoyunda göz önünde e, getirilmeyecekti ve duyulmayacaktı yani. Ne yaptı Almanya'daki Batı Trakya Türkleri? Hemen örgütlendiler. Biraz önce ifade ettiğim gibi uluslararası insan haklarını savunan teşkilatlarla işbirliği yaptılar ve Batı Trakya Türklerine reva görülen bu haksızlıkları gündeme getirdiler ve e, uluslararası alanında Yunanistan'a baskı yaptılar yani. Bizzat oralara gözlerimizi kendi inanmıyorlardı, gözlerimizle göstermek için götürdük, oralarda gezdirdik yani.
Evet, yani Yunan hükümetinin, Yunanistan'ın e, bu planı ters tepti.
Ters tepti.
Avrupa'ya bir anlamda sürgüne gönderilen Türkler orada örgütlenerek tüm dünyaya, özellikle Avrupa'ya Batı Trakya Türklerinin sorunlarını aktarmış oldular.
Ve aktarmış oldular ve hatta Yunan düşünürleri de bunları kendileri itiraf etmişlerdir. Ve diyorlar ki biz bunlarla fazla dalaşmamamız lazım ve gün geçtikçe de daha kötüye gidiyor Yunanistan işi diye kendi bilim adamları da Yunan devlet adamlarını da uyarmışlardır yani.
Evet, peki hocam. Hocam arkadaşlar reklam vaktinin geldiğini işaret ediyor. Müsaade ederseniz kısa bir ara verelim.
Tabii hocam buyurun.
Evet sevgili seyirciler, kısa bir aramız var. Kısa bir aradan sonra Doktor Özkan Hüseyin hocamla sohbetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın. Kısa bir reklam arasından sonra yeniden sizlerin karşısındayız sevgili seyirciler. Ben ekranlarını yeni açan seyircilerimiz için konuyu ve konuğumuzu yeniden anons ediyorum. Bu akşamki konumuz dünden bugüne Batı Trakya ve Batı Trakya'da yaşayan Türklerin sorunları. Konuğumuz Batı Trakya Türkleri Araştırmaları Merkezi Başkanı Doktor Özkan Hüseyin. Evet hocam, ikinci bölümün başındayız. Birinci bölümü bitirdik. İkinci bölüme isterseniz şu soruyla başlayalım. Bugün Batı Trakya'da e, yaşayan Türklerin genel durumundan kısaca bize bahseder misiniz?
Ee, hocam daha önceki bin dokuz yüz altmış yedi Cunta'nın iktidara gelmesiyle bahsettiğimiz baskılar şu anda azalmış durumdadır. Yok olmuş diyemeyiz. Çünkü azalmış durumda diyorum ben.
Azalmıştır.
Kimileri bunu olmadığını da söylüyor. Ama bu psikolojik bir harekat devam ediyor.
Ve şu anda e, Batı Trakya'da son birkaç haftadır bir gariplik oluyor.
Ne gibi hocam?
E, hiç yoktan bir bakıyorsun Türk-Yunan dostluğu ortada. Yani Türkiye Cumhuriyeti Yunanistan'a o kadar yakınlık gösteriyor ki görüyorsunuz kiliseleri inşa ediyor. Ee, daha önceki papazların kemikleri buraya getiriliyor. Yunanlar oradaki Batı Trakya Türkleriyle Türkiye'nin bu jestiyle daha onlara kucak açacaklarına onların var olan camileri taşlanıyor ve camları kırılıyor. Meşhur kişiler tarafından. iki Mart'ta şöyle bir olay yaşandı. Batı Trakya'da vahşet. Ben okuyunca, duyunca hemen dedim ki acaba ne oldu? Bir de baktık ki bir vatandaşımızın, oradaki yaşayan bir Türk kardeşimizin ağılına giriyor koyunları, otuz tane koyunun yaklaşık boğazlarından kesilip ağılın içine bırakılıyor. Bu da yetmiyormuş gibi o akşam köyün traktörleri, birkaç tane traktörü parçalanıyor. Ve bu gibi olaylar da şu anda Yunanistan'da, Avrupa ülkesi bir Yunanistan'da oluyor. Burada Batı Trakya Türklerini tedirgin ediyor, oluyor. Bu da bazı işlerin Yunanistan'da iyi gitmediğini bize endişesini veriyor yani.
Yani şöyle diyebilir miyiz hocam? Türkiye Cumhuriyeti hükümeti Yunanistan'a, Yunanlara zeytin dalı uzatıyor veya başka bir ifade şekliyle dostluk elini uzatıyor. Ama bu Yunanistan'da ters tepiyor. Yunanistan'daki e, vatandaşlarımıza yine bu çeşit e, saldırılar veya sindirme politikaları devam ediyor diyorsunuz.
Tabii ve üstelik camiler yakılıyor da yani.
Halbuki Türkiye'de e, camiler yakılıyor.
Buna da şey.
Biz burada kiliseleri onarıyoruz.
İşte
Biz burada Patriğin ekümenikliğini, Heybeliada Ruhban Okulu'nun açılmasını konuşuyoruz. Ama orada onlar hala bizim İskeçe'de, Gümülcine'de Müslüman cemaatin, Türk cemaatinin seçtiği müftüleri kabul etmediği gibi e, baskılara da devam ediyorlar diyorsunuz.
e, tabii efendim yani bunlara örnekleri çoğaltmak yani mümkün yani.
Mümkün.
E, tabii biz şimdi şu anda e, Yunanistan Anayasası'na bakalım.
Evet.
Yunanistan Anayasası'nın beşinci maddesi din, dil, ırk ayrımı gözetmeksizin Yunan vatandaşları kanun önünde eşittir diyor. Din, dil ve ırk diyor.
Irk.
Ha, burada şimdi biraz önce ifade ettiniz müftüleri ve e, kulüplerimizin e, isimlerinde Türk olduğu için mahkeme kararı olmasına rağmen hala da kabul etmiyor. Müftülerimizin de mahkeme kararı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde e, kabul edilmelerine rağmen Yunanistan'ın hükümet yine kabul etmiyor.
Yunan hükümeti tanımıyor.
Ama anayasasında din ve ırk ayrımı gözetmeksizin Yunan vatandaşları kanun önünde diyor. Hani eşitlik?
O zaman hocam şöyle,
O zaman şu anayasasında bir kere bizim Müslüman olduğumuz kabul edilmiş.
Ve anayasanın içinde yine ırk demesiyle, dil demesiyle de bizim ırkımızın Türk ve Türkçe konuştuğumuzu anayasa kabul ediyor ve teyit ediyor burada. Yunanlılar Batı Trakya Türklerinin yaptıkları bu baskılarla Yunan demokrasisine zarar veriyor. Biz ise bu mücadeleyi verirken hiç kimse bizi yanlış algılamasın. Biz Yunanistan içerisinde terör estirmek veya herhangi bir huzursuzluk yaratmak istemiyoruz. Biz Yunanistan'da demokrasi zarar görmemesi için mücadele veriyoruz. Aslında Yunanlılar bizim gibi düşünseler ve kendi demokrasilerine de katkıda bulunmuş olacaklar ve bizim yanımızda yer almamakla onlar da Yunan demokrasisine zarar veriyorlar.
Hocam o zaman şöyle diyebilir miyiz? Yunanistan Avrupa Birliği ülke, e, Birliği üyesi bir ülke. Ee, Yunanistan demokrasiye tam bağlanmış, demokrasisiyle yönetilen bir ülke diyor. Bütün yasaları buna göre yapıyor. Dünya kamuoyuna, Türkiye kamuoyuna bu yasalarını gösteriyor. Bak ben de böyle diyor. Ama uygulamayı ters yapıyor.
İşte biz de diyoruz ki efendim anayasasında zaten o gösteriyor. Milletvekilleri mecliste var diyor. Var ama iki tane milletvekilimiz var. Neyi değiştirebilir yani?
Evet.
Onlar da e, bir bağımsız milletvekili çıkaramıyoruz. Çünkü yüzde üçlük bir baraj koymuş önümüze. Doktor Sadık Ahmet ve İskeçe'den, Gümülce'den Doktor Sadık Ahmet, İskeçe'den de Ahmet Faikoğlu bağımsız milletvekili seçilmişlerdir. Bu arada bu bağımsız milletvekilleri Avrupa Parlamentosu'na, Avrupa Konseyi'ne ve uluslararası toplantılara katılarak Batı Trakya Türklerin sesini duyurabiliyorlardı. Bunu engellemek için yüzde üçlük barajı getirmiştir.
Bağımsızlar için de mi yüzde üçlük baraj?
Tabii bağımsız olamazsın yani.
Ha.
Yüzde üçlük baraj bağımsızlar için de geçerli yani. Bugün Batı Trakya Türklerin bir bağımsız milletvekili çıkarma şeyi yok. Ne yapacak? Ya Yunanistan'daki PASOK Partisi'nden aday olacak veya Yeni Demokrasi Partisi'nden aday olacak. Batı Trakya oyunu kime verecek? Ahmet Mehmet milletvekili seçilmesi için verecek ama oylar yine PASOK'a gitmiş olacak.
PASOK'a gitmiş olacak.
Diğer partiden de olmuş olsa yine Yeni Demokrasi'ye gitmiş olacak. Böyle bir sistemle işte Yunanistan'ın demokrasisi yani budur diyebiliriz yani.
Evet, kanunları koyuyorlar, göstermelik olarak dünyaya bunu ilan ediyorlar. Biz din, dil, ırk konusunda eşitliği sağladık, demokrasiyi veya işte insan haklarını, eşitliği tam olarak uyguluyoruz diyorlar ama uygulamada bunun tam tersini yaparak baskı politikası uyguluyorlar. Hocam bu konuyu daha sonra biraz da daha
Hayır, şunu da şey yapayım. Anayasada daha başka haklar var. Batı Trakya'da ilkokullara çocuklar beş sene, altı sene okuyorlar. Yunanlar dokuz sene okuyor. Anayasasında şu diyor yani. Ee, beşinci maddesinin ikinci paragrafında Yunanistan'da diyor en az diyor eğitim dokuz yıl olacaktır. Yani dokuz sene okumak mecburiyetindedir. Ama Batı Trakya'daki Türk okullarında çocuklar altı yıl okutuluyor.
Ya
Eğer devam edebilmesi için, dokuz sınıf okuyabilmesi için ortaokul için imtihan verecek, kazanırsaydı ortaokula gidecek yani.
ama o imtihanda Yunanca mı verecek?
Hayır, sen Türkçe okuyorsun, sana Yunanca imtihan verdiriyor bu sefer yani.
Evet, yani kasıtlı olarak altı senede okulu tutuyor.
Ama bizim
Eğer dokuz seneye kanunen de tamamlamak zorundasın. Zaten Yunanistan'da dokuz sene demiş ilk öğretim. Ama bunu tamamlamak için de Yunanca öğrenip Yunanca imtihana girip fark vermek zorundasın diyor.
öyle oluyorsun. Bu sefer de bu başarılı olamıyor. Bu liselerimizde de böyle hemen hemen Türkçe okutuyorlar. Sonra da Yunanca seni imtihana tabi tutuyor yani.
İmtihana tabi tutuyor. Evet. Peki hocam bu e, Yunanistan'daki e, kısıtlamalardan, e, Yunan Batı Trakya'da yaşayan Türklerin e, bu kısıtlanan haklarından daha ileride zaman zaman yine devam edeceğiz. Hemen ben araya Almanya ile Avrupa ile ilgili bir soru sıkıştırmak istiyorum. Almanya'da yaşayan Batı Trakya Türkleri hakkında bizi bilgilendirir misiniz? Onlar neler yapıyorlar, nasıl yaşıyorlar, Batı Trakya ile bağlantıları nasıl, gidip geliyorlar mı, o ilişkileri nasıl? Bu konularda bizi aydınlatır mısınız?
Şimdi aradan otuz sekiz kırk sene bir zaman geçti Batı Trakya Türklerin Almanya'ya gitmesinden.
Evet.
Şimdi o zamanki yirmi dört yaşındaki olan insanımız altmış dört yaşında oldu, emekli oldu.
Evet.
Emekli olunca haliyle ya Türkiye'deki evine ya da Batı Trakya'daki e, evine dönüyor ve emekliliğini orada geçiriyorlar. Ama onların oğulları, torunları orada devam ediyor yani.
Batı Trakya'da devam ediyor değil mi?
Ay, ay, dedeleri Batı Trakya'ya, yaşlı insanlar Batı Trakya'ya dönüyor.
Ha.
Emekli olunca kimiler benim gibi mesela Türkiye veya Yunanistan'da yaşıyor, Almanya'da yaşıyor. Ama emekli olduğu zaman da Almanya'da yaşamak mümkün değil. Çünkü emeklilik parasıyla orada kira ödemek, şu yapmak, bu yapmak ve çocuklarıyla beraber de kalmak olmuyor. Ne yapıyor? Güzel bir hayat yaşamak için ya Yunanistan'daki Batı Trakya'ya dönüyor, köyüne veya Türkiye'ye dönüyor yani.
Ya Türkiye'ye dönüyor.
Böyle ama oradaki eğitim düzenli. Batı Trakya'daki çocuklarımız dokuz sene okuyorlar. Meslek yapacaklarsa mesleklerini yapıyorlar ve mesleklerini yaptıkları branşta da iş buluyorlar. Gimnazyuma giden çocuklar üniversiteye yolu açılıyor ve şu anda da üniversiteden de mezun olmuş mühendislerimiz, doktorlarımız, avukatlarımız mevcuttur yani. Ve orada da e, Batı Trakya Türkleri Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı Türklerden kendilerini soyutlamışlar değil. Oradaki Türk cemaatiyle beraber onlarla